Sıra baba.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çim adamlarımızı ve oyuncaklarımızı açıyoruz. Şöyle, şu Umut'unki bu benimki, şunlar da benim. Umut kendikilerini açtığı için onunki, onunki bir tane kaldı.
Benimki, benimki de kira şakeli.
Kral bakayım. Ha, Kral, Kral Şakir. Ezmira seninki neydi kızım?
Lol bebek.
Ne bebek?
Bakayım. Oo, evet, lol bebekli. Evet, şimdi önce hangisinden başlayacağız açmaya?
Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar ben şundan aldım. Bakın.
Tamam. Kral Şakir'i de gördük.
Önce çim adamlardan başlayalım.
Tamam. O zaman diğer oyuncaklarını kaldır.
Ya da
Önce çim adamlarını, e, tohumlarını ekelim, topraklarını koyalım. Sonra sularını verip onları kaldıralım. Sonra diğer oyuncaklarını açalım.
baba bir şey söyleyeceğim. Bu bunların yapması uzun sürer mi, uzun sürmez mi?
Yok, kısa sürer bence.
Tamam. O zaman ilk önce bunlardan.
Tamam mı?
O zaman bunları kaldıralım.
Hadi kaldır bakalım.
Kaldı.
Şuraya. Şimdi açalım.
Evet. Kral Şakir. Umut'un.
Umut çok dikkatli dökmemen lazım. Şöyle yapalım.
Umut sen de yaklaş sofra bezine. Buraya gel.
Baba ama biz nasıl açacağız ki, yapamayız biz.
Ben yardımcı olacağım size. Umut gel bu tarafa oğlum.
Benimki de şöyle.
Önce Ezmira'nın içini görelim.
Lol.
Göster içini, çıkart arkadaşlara. Göster.
Şöyle.
Önce toprağımız çıktı.
Evet.
Çıkart toprağı dışarıya.
Çıkmıyor. Çıkarttım. Şu benim toprağım.
İçinde ne var bunun? Çim tohumu var.
Ha. Baba bunun ağzı açık galiba. Evet bunun ağzı açık.
Baba onun ağzı açık.
Bunun ağzı açık galiba.
Tam çıkart dışarıya. Açık değil değil. Koy yanına. Umut seninkileri çıkart oğlum. Hadi bakalım Umut'un çim adamlarının tohumunu göreceğiz.
Açık değil.
Tamam, koy yanına.
Baba ben kendikilerimi şuraya koyuyorum.
Umut bu ne biliyor musun içinden çıkan?
Tohum.
Çim tohumu bakalım. Aa. Hadi bakalım ben size yardımcı olacağım şimdi.
Baba bu kapla da bir, bir, de, bir tane daha video çekeriz. Bu
Evet.
<laughs> Tamam.
kaplarla.
Hadi şimdi toprağımızı açıyoruz.
Şöyle iç.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi makasımız nerede?
Makası ben getireyim.
Evet şimdi arkadaşlar toprağımızı açıyoruz.
Evet.
Uzat bana Ezmira. Kenarından böyle keselim.
Evet.
Bekle. Tamam. Şimdi Ezmira toprağı boşaltıyor içine.
Ezra çok dikkatli.
Boşalt, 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 boşalt. Evet, evet, evet. Kaldır.
Ezra dökün.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Oo.
Taştı.
Arkadaşlar çok güzel dokunması.
Taştı. Ezra ben de dökebileyim. Ben de dökebileyim.
Sen kendikini dökeceksin.
Sen kendininkini dökeceksin onu, tamam mı?
Tamam.
Hadi Ezmira dökene kadar uzun Umut'unkini de yapalım. Ezmira seninkini biraz daha açayım. Getir kızım. Uzat burayı.
Evet bile.
Tamam. Umut hallediyor bak. Heh, heh. Evet. Hadi kaldır Umut. Nasıl toprağı varmış böyle ya? Ver bana.
Bakın benimki hep dökülüyor.
Döksün, toplarız yerden, bir şey olmaz. Dökülenleri de çimlerin üzerine atarız, olmaz mı?
Olur.
Evet, Umut'unkini yaptık. Az kaldı. Tamam. Ezmira sen ne yaptın?
Bilmiyorum ya.
Az kalmış.
Ben döktüm işini.
Aferin size. Bakalım şimdi içlerine. Hemen içi şöyle bir. Tamam, geri kalanını da dök. Onu da ver Umut bana.
Şimdi arkadaşlar bu diğerini açıyoruz.
Bu ne? İsmi neydi? Çim tohumu.
Evet.
Şimdi tamam.
Benim kafama eksem acaba çıkar mı çim? Saç yerine.
<laughs> Çıkmaz. Babam yapacağım. Tabii her sen yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, çim tohumumuzu da açtık. Umut şimdi çimlerini içine döküyor. Etrafına doğru yay Umut. Evet. Şöyle yapalım.
Ne?
Bak. Önce buraya bir dökelim bunu, tamam mı? Böyle. Dök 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 dök. İyice açtın mı sen bunu?
Hı hı.
Ha, niye hepsi çıkmıyor? Az açmışsın. Heh.
Baba ben hepsini döktüm.
Aa, tamam tamam tamam.
Ama çıkmadı ki hepsi.
Benimkinin çıktı arkadaşlar.
Evet, Ezmira çim tohumlarının içine koydu. Umut sen? Bunları da atacağız içine.
Hayır baba ben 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 ben.
Bekle. Tamam at hadi.
Ben.
Hadi at bakalım.
Ben de atacağım.
E, ablan yardımcı olsun.
Ezra.
Of hayır.
Hadi koy çim tohumlarını. Etrafına doğru yay.
Arkadaşlar çok güzel dokunması. Bayıldım.
O toprakları da üzerine atabilirsin Ezmira sen.
Tamamdır.
Hı hı.
Aferin size. Şimdi bunlardan ne çıkacak?
Kim?
Çim çıkacak.
Evet.
Bunları her sabah sulayacağız, tamam mı?
Evet.
Evet.
Şimdi tamamdır herhalde. Hadi sularımızı getirelim.
Tamam.
İçine sularımızı koyalım.
Evet. Videoyu durduralım. Arkadaşlar biz videoyu durdurunca kanalımıza like atın.
Evet.
Ve abone olun kanalımıza.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi sularımızı dökeceğiz. Burada sularımız var.
Her bir tanesine üç kaşık döküyoruz.
Tamam.
Sizin kaşıklarınız herhalde küçük.
Bir, iki oldu.
Böyle çevir. İyice sulanması lazım bunların, biliyor musun?
Aynen. Yoksa çıkmaz.
Çiçek çıkmaz değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Ezmira ile Umut çim adamlarını ekiyorlar. Tohumlarını ektiler. Sularını veriyorlar şimdi. Sonra biz bunları cam kenarına koyacağız. Gündüzleri güneş görecek. Değil mi?
Hem de hem
Hı.
Ve her gün her gün sulayacağız.
de hem de su dökmezsek çıkmaz çiçekler.
Tabii su dökmezsek çıkmaz.
Tamam benimki çamur olacak. Tamam benimki artık çamur olacak.
Bakayım içine şimdi. Evet, gayet güzel olmuş. Tamam, yeterli. Umut'unkine bakalım. Senin, sen de yeter oğlum. Tamamdır. Çok sulu yapmıyoruz.
Aynen.
Çok sulu yaparsak olmaz.
Çamur olacak.
Dur baba.
Tamam, yeter. Çok değil. Çok yaparsan çürür.
Aynen.
Tamam mı? Şimdi çim adamlarımızın işlemi tamamdır.
Tamam.
Şimdi bunlardan güzel güzel çimler çıkacak.
Baba sallanıyor bakın.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani sesi duydunuz mu?
Burayı kaldırıyoruz.
Evet ben gidiyorum bir.
Sonrasında ne yapacağız? Bekle. Anlat arkadaşlara.
Sonra arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz oyuncakları açacağız.
Tamam.
Ondan sonra beraber ezberle oynayacağız.
Evet. Oynayışını da çekeceğiz sonra kapatacağız. Sonra Umut hadi.
Oynarken bak.
Umut hadi. Bunu da sen tut.
Aa, bu ne Ezmira?
Dur baba baba ya. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar bakın bakın.
Bakalım bakalım.
Elinde.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Hem de böyle yapınca düzeliyor.
Evet. Umut gel şimdi onu bırak. Onu sonra açalım.
Tamam.
Bunu açalım beraber.
Evet.
Hadi sen bu ucundan ben de şuradan.
Evet arkadaşlar, Ezmira ne yapıyor? Oyuncaklarını açıyor. Çay seti. Kızımın çay setiymiş bu bak.
Evet çek.
O kadar zor mu açması?
Aa, burası açıldı. Umut dur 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 dur.
Aa, burası da açıldı.
Dur burası açıldı dur. Şuradan açalım. Çok güzel. Arkadaşlar açıldı.
Aa, açıldı.
Dur Umut. Vay canına. Her şeyden iki tane var. Umut şimdi hem hepsini çıkartma hemen. Neyse çıkartalım. Şöyle dizelim.
İçinde neler var bakalım? Çay tabaklarımız var.
Hem de kaşık, çatal, hem de bardaklarımız.
Evet. Arkadaşlar bunun kapağı içine düşmüş ya.
<laughs>
Ha sen demin onu soruyordun değil mi, bunun kapağı yok diye.
Evet.
İçine koymuşlar.
Bunun kapağı da var ama kırık değil.
Baba kapanmıyor.
Sadece üstüne koyuyorsun onu.
Dur. Biliyorum üstüne koyuyorsun diye ama düşüyor.
Ben, baba ben koydum ya, böyle olmuştu. Bunu koydum. Bunu koydum böyle bunu koydum.
Onun kapağı birazcık büyük ya.
Hadi bakalım, bundan bize çay demleyecek misin şimdi?
Evet.
Evet.
Deneyeceğim tabii ki de.
Kahve yapacak mısın?
İlk önce de yapacağım. İlk önce bebeklerimizi açalım. Bebeklerimiz orada heyecanlandı. Bebeklerimiz bize kahve yapsın.
Ha tamam o zaman. Hadi bakalım açın bebeklerinizi.
Hadi Umut. Umut hadi buradan sen tut.
Kendim biliyor. Kendim biliyor. Kendim biliyor.
Böyle.
Kendim biliyor.
Dur dur dur. Açıldı bir dakika bir dakika. Heh. Açıldı dur. Arkadaşlar Umut buna her diyor. Açıldı ama yine bana diyor. Çok güzeller.
Arkadaşlar bakın. Cumhuriyet.
Çok güzeller.
Çok güzel.
Dur. Çok güzeller arkadaşlar. Bunlar. Şu morluya bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar bakın bak.
Sıkıdık mı?
Boink.
Arkadaşlar şuna bakın. Şıkıdık mıgıdık çıkıdık mıgıdık. <laughs>
Şıkıdım gıdık, şıkıdım gıdık, şıkıdım gıdık.
Umut öyle yapma. Baba böyle hızlı alıyor ki bebeklerime bir şey olacak zannediyorum.
Hayır, ne olacak bebeklerine? Oyuncaktır onlar.
Evet şimdi bebeklerimiz bize çay yapsın. Ben bunu alıyorum. Sen Umut.
Ben de mavi alıyorum. Mavi.
Ben alıyorum.
Mavi saçlı, sarı elbiseli.
Evet. Merhaba kanka.
Merhaba kanka.
Hadi gel çay deneyelim. Ben büyük olanı alacağım.
Tamam. Ben de bunu alacağım.
Dur kanka deneyelim.
Hadi ben geleyim ya.
Kanka ocakta demleyeyim bunu ya. Bir dakika, bu sülahi mi?
Ay.
İki tarafı da şey. Ya.
O bence demliğin altı.
Ezra.
Galiba.
Bu belki üstüne geliyor bak. Getir Umut onu. Umut. Umut.
Umut bir getir onu.
Bak üstüne koy onu. Gördün mü? Demliğin üstü herhalde bu bak.
E baba bunun kapağı ne olacak?
Oo,
Bir dakika.
O kabak fazla.
Fazla mı?
Onu tek kaynatırken koyuyorsun.
kardeş.
Hı.
Ya da ben bunu seçeceğim ya. Çık hadi. Yeşili çek.
Evet.
Ben bunu seçeyim arkadaşlar.
Şimdi.
Yeşili seçtim. O zaman bu kötüydü.
Evet şimdi boşalttık. Çayımızı ben bardağa alıyorum.
Benim bardağımı alıyorum. İşte.
Ya olmadı. Şşt, tamam.
Evet, bizim aşçılar biraz acemi. <laughs>
Ben bunun suyu yok.
Değil.
Bunun suyu yok.
Ne yok? Evet, o altı çünkü.
Hı hı. Al sen de bunu koy. Kapağını tak.
Bu benim.
Dök.
Ezra, Ezra, dur, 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 dur.
Bu üstten, Umut üstten dökülmesin, kapağını tak. Bu bebeklerimize yemek yapıyoruz. Ben mavi elbiseme yemek yapıyorum. Bir dakika, bunun karnı niye şişik ya? Arkadaşlar bunun karnı birazcık şişik ya. <laughs> Arkadaşlar.
Ezra doktor çayını. Doktor çayını tekrar yapalım. Doktor çayını.
Yap. Ben bu misafir
Ezra doktor kola değmişti. Böyle olmuştu.
bu misafir bu misafirlerimize şimdi çay yapıyoruz. Sen hazırla.
Ben de bu melafayı yapıyorum.
Altına şey koy. Evet, şu bebeklerimiz şurada otursun.
Yürü bakalım koy.
Şimdi şu bebeklerimiz şurada otursun. Onlar tabii oynayacak. Biz içelim. Çaylarımızı biz içelim. Onlar içmesin.
Ezra benimki. Ezra benimki. Benimki verme sakın.
Şimdi
Ezra benimki.
evet baba kahve yaptım.
Teşekkür ederim.
Ezra benimki.
Oo, kahven de çok güzelmiş Ezmira.
Teşekkürler.
Vay vay vay. Umut küstü.
Ben size
Hani Umut'un çayı nerede? Umut küstü orada.